Mantıksız düşünce kardeşler. İnkarcı düşünce ile ilgili Ali İmran 154. sure. Ali İmran suresi 154 diyoruz kardeşler. Yine Nahl suresi 22'de de Allah inkarcıların, suçluların kalbinin nasıl olduğunu örneklendirir. Şimdi de mantıksız düşünce. En'am suresi 138 ile delillendirilir. Mantıksızdır. Tutarsızdır bu düşünce sahibi. Orada ayrı, burada ayrı davranır. Ona farklı, buna farklı davranır. Sabah yaptığının zıttı bir davranış sergiler akşama. Kardeşler, sabahtan akşama, akşamdan sabaha, yazdan kışa, kıştan yaza, gençlikten orta yaşa, orta yaştan yaşlılığa varabilirsek eğer, Allah'ın bize verdiği ömür boyunca hadi bir karar verelim. Artık mantıklı işler yapalım kardeşler. Niyetimiz güzelken amelimizi birileri bir şeyler bozmasın. Amelimizin güzel olduğunu iddia etmek yetmez. Eylemin tohumu niyette, yani düşüncede atılır kardeşler. Niyetiniz yemek yapmaksa çöplük karıştırmazsınız. İşte bunun için diyoruz ki şu dakikadan itibaren ben mantıklı bir insan olmak istiyorum. Yani 2 artı 2, 4. 5 artı 3, 8. Dünyanın neresinde olursa olsun bu böyle midir kardeşler? Böyledir. Değerli kardeşlerim, ümmet bilincini kuşanın, evrensel doğrulara tabi olun. Dünyanın neresine giderseniz gidin, ateş yakar, su söndürür. Doğru mu? İlmin kaynağı alim olan Allah'tır. Kimya, fizik, matematik, edebiyat oradan oraya, buradan buraya değişmez. Aynı şekilde Allah'ın kitabı da değil mi? Peki değişen ne? Değişen biziz kardeşler. Dine tabi olması gerekenler değil, dini kendine tabi etmeye çalışanlar. Yani kitaba uyanlar değil, kitabına uyduranlar. Allah bizleri fitnenin bu türünden korusun değerli kardeşlerim.